KağıthanedeRamazanPaylaşmaktır demiştik. Soframızı, çayımızı, sohbetimizi, zamanımızı, kalplerimize dokunan hikayeleri, geleneksel oyunlarımızın hissettirdiklerini, çocukların penceresinden baktıran hikayeleri paylaştık. STK'larımız, derneklerimiz, gençlerimiz, ailelerimizle aynı sofrayı, iftar sonrası sıcak bir çayın muhabbetini, sahurda bir araya gelmenin keyfini paylaştık. Yetinmedik, yetinmedik çünkü orada bir yerlerde birilerinin de bize ihtiyacı vardı. Başka bir şehirde olan vatandaşlarımızla yan yana olabilmenin erdemini, oralarda olan çocuklarımızın yüzünde oluşan tebessümün mutluluğunu paylaştık. Paylaştıkça var olur, çoğalır, kendimizi buluruz. Çünkü Kağıthanede Ramazan paylaşmaktır.